Aşkım hoş geldin.
Ha, nasılsın, nasılsın aşkım?
İyiyim aşkım, sen nasılsın?
İyiyim valla, deyirəm Türk arvad aldım belə deyə adamı qapıda qarşılayır. <laughs>
Aa, bugün keyfin yerinde, neşelenmişsin bugün.
Ne varmış ya?
Neşelisin diyorum bugün.
Az ne yaşa ne dost. Sen adamı tutturarsan ne yaşa ne dost, bu baş xarabdır az, ne, ne yaşa, sen ne danışırsan?
Aşkım gülüyorsun bugün, neşelisin diyorum.
Allah hakkı ne yaşa, az bunu böyle heç dedim, bu baş xarabdır, tövbə. Ne yaşa ne da bu baş çatmır.
Aşkım yarın annemler geliyor, hep beraber neşeleniriz ya.
Siz ailenize kayıp verir, neşeleniyorsunuz ailenize he?
Kayf ne ya? Evet neşeleniyor.
Ailenize neşeleniyor musunuz?
Evet neşeleniyoruz.
Allah Allah'a dedem vermişti ki o kızı alma, Türkçe alma. Onlar ter adamdır. O sen aşkım şunu burada söylüyorsun, hiçbir yerde söyleme. Siz ailenize olsun kayıp neşeleniyorsunuz. Şöyle benim başım.
Neşeleniyoruz. Evet burada ne var ki?
Ya sen e, paltarı yok reddet o arabasına. E, pa, kıyafetlerini götür dedim benim. Kıyafetlerini götür dedim kitirle. Babanın evine sabahtan koşuyorum, tamam mı?
Neden? Ne oluyor ya?
Ya ben neşeli meşeli adamlar lazım diye kadar sana ne poka salarsan ben dört yüz manata pul işlerim sen diyorsun neşe neşe. Reddet burada.
Allah Allah.
Kıyafetlerini reddet.
Allah Allah ne oluyor ya?